Bugün sizinle Legolar oynayacağız. Hadi arkadaşlarınla Legolarını göster anneciğim. O Legoları Aras Ege'nin. Aras Ege hadi açalım oynayalım. Olur mu?
Oyo.
Hadi bakalım.
Açıyor.
Evet. Ege hadi. Aa, nasıl açıyorsun sen öyle? Evet. Wow. Yere düşen var mı? Ha, şimdi neler yapacaksın Aras Ege o Legolarla? Hamur yapacaksın. Başka ne yapacaksın Aras Ege?
Koku.
Koko yapacaksın. Evet. Hadi yapalım. Hadi yapalım. Aras Ege senin kırmızı dütütün nerede? Hemen gösterelim arkadaşlarımıza. Göster arkadaşlarına Aras Ege. Aras Ege. Aras Ege. Arkadaşlarını göstermek ister misin? Evet arkadaşlar, bu Aras Ege'nin en sevdiği kırmızı dütütü. Evet. Aras Ege, bir şey daha söyleyeceğim sana. Tamam anneciğim. Hadi Aras Ege. Aras Ege bir şey diyeceğim sana ya.
Tamam kaba.
Aa, nasıl taktın anneciğim sen onu? Wow. Wow. Bununla düdüt yapabilirsin çok güzel şekilde.
O
Evet. Hadi bakalım. Şimdi Aras Ege bir sürü var bunlardan.
Anne.
Efendim anneciğim. Anneciğim bak böyle takılıyor ya. Onu yok böyle değil, böyle mi takılıyordu? Evet böyle takılıyordu. Bak arkadaşlar böyle takacağız. Şimdi düdüt yapacağız.
Oraya değil annem, oraya değil.
Buraya değil.
Evet anneciğim. Buraya. Hah, oraya tak. Ay. <laughs> Takamadık. Ah, taktık. Oldu mu?
Aa!
Oraya da takacaksın yeşillerden.
Gibi geldi.
Evet.
Anne bunu tak.
Onu da takayım.
Buraya.
Tamam anneciğim, onu da takalım oraya. Allah. Ah, oldu.
Anne bu buraya git.
Oraya girmesin. Oraya mı girsin?
Hı? Bugün anne.
Evet, o green, o green anneciğim. Evet Aras Ege. Başka nelerden oynayacaksın anneciğim?
Oy. Oy. Kızımı tut anne.
Allah Allah. <laughs> Düdüt kırık oldu arkadaşlar. Nereye gidiyorsun Aras Ege? Ha, kamyonetini mi aldın?
Çiçi tamam.
Çekici Tom'umu aldın. Tamam anneciğim.
Çiçi tamamını
Evet arkadaşlar. Aras Ege, arkadaşlarına konuşmak ister misin? Allah. Wow. Ne güzel oldu. Neyleri topluyorsun anneciğim? Aras Ege, neyleri topluyorsun? Aras Ege. Arkadaşlar şu an Aras Ege düdüt yapmaya çalışıyor. Tırkar yapmak istiyormuş.
Siyah kebi anne.
Hı hı, kapıda.
Kebi anne.
Kedi mi?
Anne.
Efendim anneciğim.
Bunu kafesi.
Ha, bunun kapısı.
Ya.
Peki. Evet Aras Ege. Wow! Mavi mi taktın?
He. Kuku.
Wow. Miau.
He.
Miau. <laughs>
He. Doğru.
Miau. Miau.
Çıkart anne.
Açarız anneciğim.
Çıkart anne. Tuna. Hotaka.
Hoşça kalın.
Tuna hotaka anne.
Sonra mı hoşça kalın?
Hı hı.
Ama şimdi hoşça kalın olsun.
Tuna hotaka.
<laughs> Ağzındaki sakız.
Tuna hotaka.
Sonra hoşça kalın.
Tuna hotaka. Kok anne.
Sonra hoşça kal yok mu? Şimdi hoşça kalın diyelim arkadaşlarımıza.
Tuna hotaka. Tuna hotaka kok anne.
Şimdi hoşça kal diyelim.
Koki.
Ne zaman diyeceğiz Aras Ege?
Tuna.
Sonra ne kadar sonra?
Kuku anne.
Çok çok sonra. Sen video çekilmesini çok mu seviyorsun Aras Ege?
Kokuyor.
Çok seviyorsun. Peki. Wow, neler yaptın Aras Ege?
<laughs>
Wow, o nasıl bir şeymiş? Yakınlaştırır mısın arkadaşlarına?
Bunu koyacağım anne. Kagı dudut o.
Wow, çok değişik tarzda bir Lego oldu sanki. Düdüt oldu. Sakız mı çiğniyorsun <laughs> yine sen? Sen sakızı çok mu seviyorsun Aras Ege?
Kakişko diyor.
Peki. Aras Ege,
Ha?
bir şey diyeceğim.
Ne oldu anne?
Hoşça kalın diyelim arkadaşlarına.
Tuna hotaka.